Alışverişe arabuluculuk yapıp komisyon ücreti almak caiz midir?
Şimdi Hanefi fıkhında bir kimsenin paraya müstahak olabilmesi, yani elde edilen kardan kendisinin de istihkakın olabilmesi üç şeyden birine bağlıdır. Kişi ya amil olacak. Ne demek amil? Yani çalışan olacak, bedenen bir icraatta bulunacak veya malik olacak, mal sahibi olacak veyahut da damin olacak, ödeme sorumluluğu alacak. Misallendirelim. Mesela mudarebe ortaklılığı vardır fıkıhta. Nedir mudarebe ortaklılığı? Bir taraf sermaye verir, diğer taraf o sermayeyi çalıştırır ve elde edilen kardan konuşmaları doğrultusunda taksim ederler. Şimdi burada parayı veren kimseye fıkıhta Rabbül Mal ifadesi kullanılır. Yani mal sahibi. Parayı çalıştıran kimseye ise mudarip derler. O parayla ticaret yapacak olan kişi. Peki burada elde edilen kardan mudaribin hissesi neye mukabildir? Yani nasıl o neye mukabil o bedeli alması ona caiz olur? Amil olduğundan dolayı. Yani bizatihi çalışan olduğundan dolayı. Peki Rabbül Mal dediğimiz mal sahibinin paraya müstahak olması nedendir? O da malik olduğundan dolayı. Çünkü onun parası ticaret yapmıştır. Onun parasıyla işlem yapılmıştır. Dolayısıyla amiliyet veyahut da malikiyet. Üçüncü durum ise damin olmaktır. Ona misal verecek olursak, diyelim ki sizin bir dükkanınız var. Siz işte çatı işleri yapıyorsunuz. Çatı tadilat işleri yapıyorsunuz. Benim de bir dükkanım var. Ben de işte diyelim ki boya işleri yapıyorum. Ancak biz aramızda bir anlaşma yaptık. Dedik ki gel bir şirket kuralım. Şirket derken bunun resmi bir şirket mahiyetinde algılanmasın. Bir ortaklılık, bir anlaşma yapalım. Ben her ne kadar boyacı olsam da çatı işlemi olduğu zaman da ben bu işi alayım. Sen her ne kadar çatıcı olsan da boya işlemi olduğu zaman sen de bu işi al. Alınan işi yaptığımızda elde edilen paranın yüzde şu kadarı senin, yüzde bu kadarı benim. Şimdi bu durumda hani bizim misalimizde ben boyacıydım. İşte dükkanıma yazdım ki her türlü çatı işlemleri de yapılır. Bir adam geldi. Dedi ki benim böyle böyle bir işlemim var. Tabii dedim, bu işi alırız dedim. Siz gittiniz, baktınız, fiyat verdik ve neticede iş yapıldı. Ve ona mukabil 10 lira bir para aldınız, 20 lira para aldınız neyse. Ve aramızdaki anlaşma doğrultusunda bu parayı taksim ediyoruz. Şimdi bu paradan sizin istihkakınız amelinize karşılıktır. Siz zaten bizatihi çatıyı yapan kişisiniz. Peki boyacı olarak benim bu paradan istihkakım, hak sahibi olmam neyle alakalıdır? Ben amil miyim? Yani bedenen çalışan mıyım? Hayır, değilim. Peki malik miyim? Bir sermayem var mı ortada? Bir param koydum mu? Yok, hayır, bunu da koymadım. Peki nedir? Üçüncü şık daminim. Ne demek damin? Ödeme sorumluluğum var.
Yani sizin yapmış olduğunuz çatıda faraza bir problem çıksa, müşteri beğenmese veya müşterinin arzu ettiği tarzda olmasa, bana gelip de sizin yaptığınız bu işlem doğru değildir veya güzel olmadı deyip de beni sorumlu tutmaya hakkı var mıdır yok mudur? Eğer bana bunu gelip de işte bakın böyle böyle bir iş yaptınız, bu iş güzel olmadı dediği zaman ben karışmam, git falancı yaptı onunla muhatap ol diyebiliyor isem o zaman benim o paradan istihkakım olamaz. Ama yok, ben bu sorumluluğu üzerime alıyorum. Evet, bu işi biz yaptık olarak değerlendiriliyor ise o zaman damin olduğundan, yani bir nevi kefil olduğundan dolayı o paradan istihkakı caizdir. Mesela bu araba servislerinde yapılıyor. Bir adam bir dükkan kuruyor, servis dükkanı kuruyor. Dükkanında işte kaportacı usta alıyor, işte elektrikçi usta alıyor, motorcu ustası alıyor ve onlarla bir anlaşma, bir şirket yapıyor. Maaşlı olarak değil de buraya iş geldiği zaman o işten elde edilen paraya göre yüzdelik şu kadar hepimize taksim edeceğiz. Siz arabanızı getiriyorsunuz. Arabada kaporta işlemi yaptırdınız. İşte kaportacısına veriyor. İşte boya işlemi var, boyacısına veriyor vesaire diğer işlemleri. Ama burada o işlemle alakalı bir problem çıktığı zaman işi verdiğiniz kişiye gelip de işte bak kardeş ben bunu verdim sana böyle böyleydi ama bu güzel olmadı dediğinde beni ilgilendirmez, git kaportacı ustasıyla veya git işte boyacıyla diyor ise o zaman paraya müstahak değildir. Ama bunu diyemiyor ise, ki günümüzde diyemiyorlar, yani neticede birbirlerine tekeffülleri vardır, o zaman paraya müstahak olur ki bu tip şirkete şirkete amel derler veya şirkete ebdan derler. Yani ameli olarak, bedeni olarak çalışma veya şirketi sanayi denilen bir şirket tarzıdır fıkıhta. O yüzden demek ki bir insanın paraya müstahaklığı dediğimiz gibi üç yönle: ya amil çalışan olacak veya malik mal sahibi olacak veya damin sorumlu olacak. Şimdi sualde iki kişinin arasını buluyorlar. Bayinin malını müşteriye satıyorlar. Buradan kendisi komisyon adı altında bir şey alabilir mi? Şimdi bu aldığının bir ismi olması gerekir. Neye mukabil bunu alıyor? Burada eğer hiçbir sorumluluk almadan, hiçbir icraat yapmadan ve hiçbir para ortaya koymadan ben bu parayı alıyorum derse bu fıkhen caiz değildir. Ama diyelim ki bayi ona vekalet verdi. Git dedi benim adıma bu daireyi sat. O da işte müşteriyi aldı, getirdi, oraya gösterdi, etti vesaire gibi bir takım işlemlerde bulundu ise bu sefer ameline mukabil o bedeli alması caiz olacaktır. Yani burada aslında komisyoncu tabir kullanılan bu kişiler ve emlakçı olarak da değerlendiriliyor. Evet. Kimin vekili ise ondan o meblağı alması caiz olur. Kimin adına iş yapıyorsa.
Kiracıdan alması hocam.
Şöyle olabilir. Kiracı mesela ona gelse desek işte benim adıma bana bir ev bulur musun diye. Yani ona o yönde bir vekalet verse. O da onun adına bir iş takım işlemlerde bulunsa veya alsa onu getirse etse falan, ondan ya ona karşı yapmış olduğu ameline mukabil ondan alması caiz olur.
İki taraftan da alınıyor hocam. Onu iki taraftan da alması problem midir?
Yani kimin adına iş yapıyorsa, iki taraftan olursa bu problemdir. Niye? Çünkü iki tarafın adına iş yapmıyordur. Birinin vekilidir.
O yüzden burada kimin adına o kişi iş yapıyor ise, kimin vekili ise, kimin sorumluluğu konumunda ise ondan o ücret alması caiz olur. Yani unutulmamalıdır. Fıkıhta dediğimiz gibi kişinin paraya müstahaklığı üç şeyden biriyle. Ya amil olacak, çalışan olacak, ya malik olacak, mal sahibi olacak veya damin olacak, ödeme sorumlu olacak.